Değerli arkadaşlar, değerli İzmirliler, hoş geldiniz öncelikle. Dün yaşanan olaylar nedeniyle biz her iki il başkanı da şiddet nereden gelirse gelsin, hangi sebeple, hangi bahaneyle üretilirse üretilsin, şiddetin olmamasını istiyoruz. Tabii ki siyasi rekabet olacaktır ama herhangi bir gencimizin burnu kanamadan bu süreçlerin tamamlanmasını istiyoruz. Kardeşlik içerisinde, birlik içerisinde seçim gününe kadar İzmir'den tüm Türkiye'ye kardeşlik ve barış mesajları vermek istiyoruz. İnşallah hiçbir tartışma, şiddet olayı yaşanmadan seçimi bir demokrasi şöleni olarak bitireceğiz.
Teşekkür ederim. Evet kıymetli arkadaşlar, saygıdeğer basın mensuplarım, sizleri saygıyla selamlıyorum. Dün mevkidaşım Şenol Başkanım beni aradı, nezaketli bir şekilde davet etti. Beraber bir görüşme yapalım diye ve kendisi de her zaman telefonla istişare ederek, görüşerek birçok konuyu ele alıyoruz. Yine dünkü mesele ve daha önceki meselelerde ele aldığımız gibi bugün de beraber sizlerin huzurunuzdayız. Biz her iki partinin il başkanı olarak İzmir'imizde, güzel İzmir'imizde birlik beraberliği, kardeşlik hukukunun gerektirdiği davranışları her zaman destekleyen, şiddete karşı duran, dik duran, kimsenin üzülmesini istemeyen iki il başkanıyız. Ve partilerimiz de bu şekilde, bu minvalde olacağını ve davranışlar bu şekilde olacağına inancımız da tamdır. Her zaman bu kardeşlik hukuku çerçevesinde güzel İzmir'imize yakışır bir şekilde seçimlere gidiyoruz ve hiçbir şiddeti, hiçbir eylemi, olumsuz eylemi şehrimizin marka değerine, kardeşliğine, beraberliğine, birliğine sıkıntı çıkartacak hiçbir eylemi kabul etmediğimizi özellikle burada saygıdeğer basın mensupları huzurunda ifade etmek istiyorum. Ve yine biz İzmir için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Kazanan İzmir olacaktır. Sağ olun. Sonra alıyoruz.
Görüntü verelim. Size bir görüntü verelim. Fotoğraf verelim. Kardeşlik kazanır.
Pardon.
Sorulara gerek yok.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şurayı çek.